Efendim iyi akşamlar, mutluluklar, afiyetler, bal şekerler olsun. İyi Ramazanlar efendim, Allah kabul etsin. Efendim şu an yine bizim meşhur arabamızdayız. Bakın Ramazan ayı her gün yirmi otuzda Ada T V'de Bir Akıllı Bir Deli Ada T V'de. Her gün Ramazan boyunca yirmi otuzda Ada T V'deyiz. Evet, sponsorlarımız Alpet. Benzinimizi, bütün arabalarımızı bu Alpet'ten doldururuz biz. Allah Allah, evet Alpet. Ondan sonra Ektam Pepsi. Ektam, Ektam bir Kıbrıs kuruluşudur. Pepsi'nin lezzetini bozmadan daha da güzelleştirerek burada güzel bir firma Pepsi ve yandaşları tabii bir sürü daha o, enerji içeceği. Ondan sonra Twist gel, Twist Cola, Twist Pepsi pardon. Evet, Kırım Piliçleri de bizim sponsorumuz sağ olsun. Onlar da böyle biliyorsunuz her evde o güzel leziz piliçlerinden yiyoruz. Ayrıca Sonax'ımız var. Sonax. Sonax. Yolculuk için bu kadar keyifli olmamıştı diyor. Vay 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 vay. Neymiş? Sonax. Aracınızı emin ellerde bırakıyorsunuz Sonax'la. Bir giriyor araba oraya. Tertemiz pırıl pırıl çıkıyor el değmeden. El değmeden. Boya temizleme, parlatma, koruma. Her şey burada Ecevit Caddesi'nde, Girne'de. Sonax. Evet efendim. Şimdi giriyoruz. Neredeyiz? Özgülen Kebap. Burası güzel yurt. Güzel yurdumuzun güzel kebapları burada. Lahmacunları burada. Tüm asker kardeşlerimiz buraya gelir. Burası terminalın yanı. Özgülen Kebap. Özgülen Kebap Lefkoşa'da bir Apo. E, İs Kebap Girne'de ve Güzel Yurt'ta Özgülen Kebap adı altında Apo kardeşimizin, Abdullah kardeşimizin ailece kurmuş olduğu bir şirket bu. Evet, şimdi gireceğiz içeri. Şarkımızı söyleyeceğiz, türkümüzü söyleyeceğiz, eğlendireceğiz ve coşacağız. Ramazan, siz Ramazan boyunca devamlı böyle güzel yerlerde, güzel şarkılarla size evlerinize konuk olacağız. Afiyetler olsun, bal şekerler olsun sizlere. Haydi eyvallah.
Güzel yurttayız. Baba şapkayı çıkar diyor, ben çıkarmam diyorum. E bana da bir tane al diyor, almam diyorum. Şapka bir tane takılır değil mi?
Bir tane takılmaz.
Kaç tane takılır?
Şapka bak dört tane takılır hatta. Bir, iki, üç, dört.
Evet.
Bir tane şapka olur mu? Bu kadar egoist olma. Efkar bastı.
Efkar mı bastı?
Efkar bastı, onun için bir tane diyorum ki ben bir şarkı okuyayım.
Okuyalım mı?
Heh.
Şimdi ben önce bu sazları tanıtayım.
Heh.
Abdurrazak. Alkışlayalım hep beraber. Bir dolaş. Dolaş.
Buraya geç.
Kanuni Sultan Süleyman. Alkışlayalım.
Buraya geç.
Baba. Adı neydi bunu sen söyle. Adı Kemani.
Karaoğlan.
<laughs>
Harbiden Karaoğlan. <laughs>
Kemani Karaoğlan, alkışlayalım.
Doğru. Doğru.
Çık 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 çık.
Nasıl inecek?
Gömlek aldığım zaman inecek. Hesaptan dışı. Haydi bakalım.
Üç, dört.
Tempo. Haydi askerler. En büyük asker. Güzel yurt. Özgülen. Özgülen yerim. En büyük Müslüm Baba.
Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir.
Lokman Hekim gelse yaramazdır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
Hep beraber.
Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarımdan bağla salar zincire, kırarım zinciri giderim yara. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim.
Bravo.